Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hizmet yapana herkese Allah razı olsun.
Amin.
Sayın Vekilim çok güzel cami yaptı bize. Sağ olun, var olun.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Sağ olun.
أنفسهم بالكفر.
Sizleri en kalbi duygularımla, hasretle.
Neredeyse aramızdaki bir anlaşmazlık olduğu zaman birlikte gidip camide yemin edelim. Çünkü cami sığınma yeridir, Allah'ın evidir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın hem ilimiz üzerinde hem özellikle ilçemiz üzerinde çok büyük emeği var.
Mescitlerimiz, camilerimizle dünya üzerinde İslam medeniyetinin yer aldığı, medeniyetiyle aydınlattığı tüm bölgelerde böyle güzel camiler, mescitler, ibadethaneler inşa etmişizdir.
Allah'a iman etmek hakikaten tüm insanların, Allah'ın yarattığı tüm kulların en önemli görevi, inanç esası. Birinci olarak inancımıza sahip çıkmamız lazım. İkinci olarak ibadetler konusunda, inanç konusunda ahirete iman çok önemli. Bu yüzden diyoruz ki çocuklarımız daha küçük yaşlarda iken ahiret inancı ile ilgili öğrenmeleri gereken şeyleri onlara öğretmeliyiz. Çünkü ahirete inancı olmayan insandan her türlü kötülük beklenir. Onu engelleyecek ne var ki başka? Bu dünyada yaptığı bir şeyin hesabını ahirette vereceğine inanmayan birisi hangi kötülüğü yapmaz ki bu dünyada? İkinci mesaj da bizim için budur. Ahirete iman meselesi. Sonra namaz meselesi. Namazın dinin direği olduğunu burada bize hatırlatıyor ayeti kerime. Ve Allah'tan başkasından korkmayanlar. Bu insanların en çok gönül verdiği hususlardan birisinin Allah'ın mescitlerini imar etmek olduğu mesajı tabii ki ayetin ana mesajıdır. İmar sadece duvarlarını yapmakla, minaresini yapmakla yetmiyor imar etmek. Şimdi içini imar etme zamanı başladı. Önce cemaatiyle imar edeceğiz. Öyle Düşünüyorum ki bu cami hiçbir zaman cemaatsiz kalmasın. Bu caminin cemaatsiz kalmaması için bizim elimizden gelen gayreti göstermemiz lazım. Bu cami çocuk seslerinden hiçbir zaman mahrum kalmasın. Böylece camimizi imar etmek zorundayız. Bu caminin safları arasında gençlerimiz eksik olmasın. Öylece camimizin imarını tamamlayacağız. İşte Mevlid-i Nebi haftası pazartesi günü başlıyor. Çarşamba günü Mevlid gecesi. Bu yıl Mevlid-i Nebi haftasında bir hafta değil belki bir ay boyunca Peygamberimiz ve çocuk konusunu işleyeceğiz. Camilerimiz çocuk sesleriyle coşsun istiyoruz. Evlerimizde çocuklarımız önce Peygamber Efendimizin ismini öğrensin, Rabbinin ismini öğrensin. Bunu istiyoruz. Bunun için Mevlid-i Nebi haftasında çocuk konusunu ele aldık. Bu camide ismi ilelebet yaşayacak olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. İsmi burada yaşayacak. Allah herkese ismi camilerde yaşayan kul olmayı nasip eylesin. Bu herkese nasip olmaz.
Minarelerimizi ezansız, yurdumuzu, milletimizi devlet.
Evet efendim.
Enbiya olmuştur. Yani peygamberlerin, ezanların kıyamete kadar göklere yükselmesini Yüce Rabbimden
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.